Bir ay kadar sürdü.
Bugün hastanemizde e, geçtiğimiz günlerde ilkini gerçekleştirdiğimiz kornea nakli ameliyatının ikincisini gerçekleştirdik. Birinci operasyon son derece başarılıydı. Şehrimizde ilkti. Hastamızı da şifayla taburcu ettik. Hekimlerimiz de hastamızı yakinen takip ediyorlar. Kısa zaman içerisinde ikinci operasyonu yapmak bizim için çok kıymetliydi. Çünkü işlemin e, ve nakil operasyonlarının devam, devamlılık arz etmesi ve daha fazla hastamızın e, faydalanabilmesi açısından çok önemsiyorduk. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi göz hastalıkları kliniğimiz hastanemizin en nitelikli, en kapsamlı kliniklerinden bir tanesi. Şüphesiz buradaki başarı, e, buradaki bütün emek göz hastalıkları kliniğindeki çok kıymetli hocalarımızın, çok kıymetli sağlık çalışanlarımızın ve destek personelimizin emeğidir. İnşallah hastanemize bundan sonraki süreçte bu nevi çok daha çeşitli ve nitelikli operasyonları ve işlemleri e, katarak yolumuza devam edeceğiz. Tüm arkadaşlarıma, başta hocalarım olmak üzere çok teşekkür ediyorum ve sevgili hastamıza da geçmiş olsun diyorum.
Merhabalar, ben e, Çorum Erol Olçok Eğitim Araştırma Hastanesi'nin göz hastalıkları kliniğinde çalışıyorum. E, hastamıza sağ gözüne kornea nakli ameliyatını gerçekleştirdik. Hastamız e, on beş yaşlarındayken e, bir virüs enfeksiyonu geçirmiş e, ve buna bağlı kornea dediğimiz gözün ön saydam tabakasında bir lekelenme e, meydana gelmiş. E, hastamız görme azlığı şikayetiyle bize başvurdu. E, yaptığımız muayenede kornea nakli için uygun bir hasta olduğunu saptadık ve e, hastamızın da e, gönüllü olmasıyla onu ulusal kornea bekleme listesine aldık. E, yaklaşık birkaç ay bekleme sonrasında e, uygun kornea dokusu bulundu e, ve e, dün itibariyle de hastamıza başarılı bir şekilde kornea nakli ameliyatını gerçekleştirdik. E, ertesi gün yaptığımız kontrollerde herhangi bir sıkıntı saptamadık. İnşallah şifayla taburcu ediyoruz hastamızı. Bundan sonra da e, takibini ve tedavisine devam edeceğiz. E, ve görme düzeyinin inşallah artmasını bekliyoruz.
Merhabalar, ben kornea nakli oldum. Dün öğlen saatlerinde. Çok mutluyum. Caner hocama teşekkür ediyorum. Bütün doktorlarımıza teşekkür ediyorum, hemşirelerimize. Çok güzel bir gece geçirdim. Çok ilgilendiler benimle. Ee, ta on beş yaşımdan beri görmüyordu sağ gözüm. Çok az görüyordu. Hastanemize geldim işte. Kornea nakli için başvurdum, yazıldım, kayıt oldum. O da hemen çıktı. Nakil oldum, mutluyum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Alkış.
<laughs>